Herkese merhaba. Tariflerde Gülsün YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay yapılışı, kadife gibi iç görüntüsü ve muhteşem lezzetiyle ıslak kek tarifi paylaşıyoruz. Sosunu yumurta eklemeden hazırladığımız bu ıslak kek tarifini mutlaka denemelisiniz. Öncelikle malzemelerimizi sayarak başlayalım. bir buçuk su bardağı un, üç yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı oda sıcaklığında süt, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin, kek hamurumuz için son olarak iki yemek kaşığı kakao. Islak kekimizin sosu için ise yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı kakao ve son olarak iki buçuk üç su bardağı süt. Islak kekimiz için öncelikle sosumuzu hazırlayalım. Sosun kekten önce pişirilmesi ve kek pişene kadar soğuması gerekmektedir. Tenceremize öncelikle bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı şeker ve iki yemek kaşığı kakaoyu alarak karıştırıyoruz. Pişerken topaklanma sorunu yaşamamak için tencereyi ocağa almadan önce iyice karıştığına emin olmalıyız. Paylaştığımız ıslak kek tarifinin sosunda gördüğünüz gibi yumurta bulunmamaktadır. Videoda görünmüyor ama kalan sütleri de sosu ocağa almadan önce tenceremize ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Tüm malzemelerin iyice karıştığına emin olduktan sonra sosumuzu pişirmek üzere ocağa alabiliriz. Ocakta pişirmeye başladığımız sosumuzu dibinin tutmaması için sürekli karıştırmalıyız. Sosumuz göz göz olup koyu bir kıvam almaya başlayınca ocağın altını kapatarak soğumaya bırakmalıyız. Islak kek hamurumuz için öncelikle toz şekerimizi ve üç yumurtamızı köpük köpük olup beyazlaşana kadar çırpıyoruz. Hem ıslak kekimizin kekini yaparken hem de diğer kekleri yaparken yumurta ve şekerin iyice çırpılıp köpük köpük olması kekin kabarması açısından önemli bir püf nokta olmaktadır.
Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra sıvı yağını, sütü ve vanilini de ekleyerek mikser ile çırpmaya devam ediyoruz. Kek hamurumuzu karıştırmaya bundan sonra tahta bir kaşık yardımıyla devam etmeliyiz. Kek hamurumuzun içerisine unumuzu azar azar ilave ederek tahta kaşık yardımıyla homojen bir şekilde karıştırıyoruz. Yumurta şeker karışımımızın sönmemesi ve kek hamurumuzun kabarması için tahta kaşık kullanmalı, hamurumuzu hep aynı yönde aşağıdan yukarıya doğru karıştırmalıyız. Unumuzu azar azar ekleyerek tamamladıktan sonra kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Kabartma tozunu da hamur içerisinde topaklar kalmaması için iyice karıştırıyoruz ve yine hamurun sönmemesi için dairesel hareketler kullanıyoruz. Son malzememiz olan kakaomuzu da ekliyoruz. Sıvı karışımları mikser ile karıştırdıktan sonra hamurumuzun sönmemesi için toz karışımların tamamında dairesel hareketleri kullanmalıyız. Son aşamada kakaonun tüm hamura eşit bir şekilde dağılmasını sağlarken aynı zamanda fırınımızı yüz yetmiş beş derecede ısıtmaya başlayabiliriz. Fırınımız ısınırken biz de kek hamurumuzu tepsiye boşaltalım. Ben büyük boy yuvarlak borcam kullandım ve tepsimi tereyağı ile yağladım. Siz isterseniz bu ölçülerdeki malzemeler için büyük boy başka bir kalıp kullanabilir, tepsinizi margarin veya sıvı yağ ile yağlayabilirsiniz. Kalıbımızın tamamını eşit bir şekilde yağladıktan sonra kek hamurumuzu kalıbımıza alabiliriz. Tepsimizi yağlarken bekleyen hamur malzemelerimizin dibine çökmemesi için hamuru kalıba dökmeden önce dairesel hareketlerle birkaç defa karıştırabiliriz.
Tepsiye boşalttığımız kek hamurumuzun içerisinde hava kabarcıklarının kalmaması ve her yere eşit bir şekilde yayılması için birkaç defa sallayarak tabanını tezgaha vurabiliriz. Hazırladığımız hamurumuzu artık yüz yetmiş beş derecede önceden ısıttığımız fırında yirmi beş otuz dakika kontrol ederek pişirebiliriz. Fırınınızın çok hızlı pişirme veya yavaş pişirme durumuna göre yirmi yirmi beşinci dakikadan sonra kekinizi kürdan testi ile kontrol edebilirsiniz. Pişen hamurunuza birkaç yerden kürdan batırdıktan sonra kürdan temiz çıkarsa kekiniz pişmiş demektir. Keke batırdığınız kürdanda hamur kalıntıları varsa kekinizin biraz daha pişmeye ihtiyacı var demektir. Kekimiz piştikten ve ılıdıktan sonra kekimizi dilimlere ayırıyoruz. Bu aşamada kekin sıcaklığı sosu da çekmesi açısından önemlidir. Kek tamamen soğuk olursa sosumuz da soğuk olacağı için çekmeyecektir. Kek çok sıcak olursa bu defa da hamur olabilecektir. Bu nedenle kekin ılımış olması çok önemlidir. Keki dilimledikten sonra sosun daha iyi çekilmesi için sosu dökmeden önce kek üzerine kürdan ile delikler açabilirsiniz. Genel olarak kullanılan yöntem bu olmasına karşın kürdanı sosu döktükten ve eşit bir şekilde yaydıktan sonra da kullanabilirsiniz. Sizler de kendinizin en iyi bildiği yönteme göre sosun daha iyi çekilmesi amacıyla sosu dökmeden önce kürdan ile delikler açabilir veya benim gibi sosu kek üzerine döküp eşit bir şekilde yaydıktan sonra kürdan kullanabilirsiniz. Kekimizin sosunu çekmesi ve lezzetini daha iyi alması için tercihen bir gece minimumda üç dört saat dinlendirmeliyiz. Kekimiz dinlenerek sosunu çektikten sonra servis edebilirsiniz. Tarifimizi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Afiyet olsun.